Kardeşim ya bir köz koyacaksın mı, yengen kurudu.
Senin ağzını yüzünü sikerim ha.
Özür dilerim abi, kusura bakma abi.
Parktaki el yıkama lavabosu nasıl çalışır? Hayır bak ben sana sır göstereyim, böyle dersin. Allah'ım bana su nasip et ya Rabbim. Bak. Allah'ım durdur ya Rabbim. Dersin durur kendisi. Anladın?
Allah'ım ya Rabbi bana bu suyu ver. Benim yaptığım iyilikler karşılığında bana bu suyu akıt ya Rabbi.
Olmuyor. Demek ki iyilik yapmamışım.
A T M'nin açılımı nedir?
A T M. Atatürk, Türkiye ve milleti.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Hoş geldin. Allah vefat edenlere uzun ömürler versin. Aynen öyle. Allah vefat edenlere... Um- Hayır. Lan!
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat.
Oh my god, you, your ass is so huge. The fuck?
<laughs> What's up? How are you?
I'm really good. Wait, are you a girl or a guy?
Of course I am. What the hell?
Okay, because you have like huge tits, so I just have to see that.
Oh yeah, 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 yeah. No, yeah.
Oh fuck! What the?
What? Ah! I wonder how, I wonder why.
Aa, tartınız mı var? Çalışıyor mu bu ya? Kaç kiloyum? Dur bir bakayım hemen. Merhaba. Bismillahirrahmanirrahim. Ben çayları koyayım.
Beni çok seviyor, ben ona eminim.
Nereden peki eminsin? Bir veri ne elindeki?
WhatsApp'tan engel atmıştık, kaldırdı engeli. Bir insan attığı engeli niye kaldırır?
Oo, o zaman yanıyor.
Был пацан и нет пацана.
Always working.
I am always working too.
Ne zaman fırına atıyorsun peki Bay Sins de?
What is that?
When are you gonna making pizza? He's asking.
No, he doesn't.
Yeah.
There's no pizza in this sentence.
It's an expression. When are you gonna put in the oven? The fırın is oven.
If you don't believe me, senin amına koyayım mor çeba atacağın bağışı sikeyim.
Soramazsın'ın bu bölümünde Masum'la birlikteyiz. Masum bir pezevenk. Masum sana pezevenk diyebilir miyim?
Bir dakika arkadaşlar, ne oluyor? Siz beni bir hakarete mi çağırdınız oğlum? Ben de sana orospu çocuğuyum o zaman. Yazılımcıyım oğlum ben.
Ne, bize pezevenk dediler abi.
Ne oluyor? Ne?
Pezevenk dediler sana.
Kim dedi oğlum?
Arkadaşlar dedi. Yanlış Abi, kusura bakma ya.
Hangisi oğlum? Sen onu bir göster bakayım hele ya. İşte Kerim pezevenk.
Paris'ten geliyorsunuz, Paris'te yaşıyorsunuz.
Evet.
Şu an tatile mi geldiniz buraya?
Tatile geldik. Özellikle sizin tarihe göre gelmek istedik.
Hadi be.
Anneme dedim üç adama gideceğim. Dedi üç adam da kim baban duymasın.
Bize kavga geldik buralara e baba.
Kanal D'de mi iyi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz.
Neden olumsuz?
Yaşı çok fazla.
Ne
Ben elli altı yaş istiyorum.
Hayır, ne olur altmış iki yaşında olursa ne olur? Ne açıdan kötü yani? Ne açıdan olumsuz? Yaşının yedi yaş büyük olması. Ben hiçbir şey anlamadım. Dur.
Kolundaki ne? Doğum lekesi. Ne zaman çıktı? Geçen ay cipsten doktor bey.
Sen yemiyor musun?
Ben vejetaryenim.
Bilsem balık tavuk bir şey yaptırdım sana ya.
Aç bakayım ağzını. Adın ne senin? Aa, Aa, Aa. Aa, ama böyle konuşursan yapamam. Konuşmaman gerekiyor. Ne soru soruyorsun o zaman?
Alohomora. Aileye karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah Türkçü geldi.
Ananı sikeyim.
Ah Türkçü.
Anne.
Bir bebek özleminde seni aramak var ya bu hep böyle.
Heh, neden anlamayalım? Geçen seneki akında bir balık yakaladık.
Böyle bir yarrağı
vardı. Tuzladık da üç ay yedik.
Ebelik amı. Çalışkan öğrenciler, Alper Rende'nin tayfası böyle. Ön sıralarda Alper abi, Alper abi işte film çok komik, çok eğlenceli, çok teşekkür ederiz. Alper işte diyor sizin için küfürsüz bir komedi yapmaya çalıştık falan. Arkadan ses geliyor. Kemal abi adamı sik!
İlk defa mı köfte patates yiyorsun sen?
E kızım Allah Allah, demek ki orada et alamıyorlar ya. Hindistan orası.
Et mi, ne eti bu? Dana eti yavrum. Yağsız tarafından ama.
Aa. Ne oluyor ya? Ne oldu ya? Vejetaryen falan mı acaba?
Ay ay!
Ne oldu be?
Tanrısını yedirdik çocuğa.
Sene bin dokuz yüz çift sıfır. Tabii o zamanlar siz yoktunuz. Sen bilmezsin, dedem bilmez, dedemin dedesi hiç bilmez. Ama babam iyi hatırlar. Yine bir salı günü cuma namazından çıktık, eve geldik. Tabii o zamanlar su yok, elektrik yok. Mum ışığında televizyon izliyorum. O sırada Fatih Sultan Mehmet aradı. Harp çıkmış, harbe çağırıyorlar. Hemen atladım atıma, yola çıktım. Çölde kar diz boyu, atın üstünde yürüyorum. Birden karşıma düşman askerleri çıktı. Hemen indim attan, çektim kılıcımı, iki el ateş ettim. Yaralıları gömdük, ölüleri ambulansa kaldırdık. Onlar da benim atı yaraladılar. Bunun üzerine ben de hemen atladım Mercedes'ime, yola koyuldum. Arabada bir gram benzin yok. Son sürat savaşa gidiyorum. Sonunda harbe yetiştim ve savaşı kazandık.
Ne içiyorsun, camsil mi?
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş...
Eşim orada yaşamak istemedi.
Eşin İngiltere'de yaşamak istemedi. Nerede yaşamak istedi eşin? Hangi semtte oturuyorsun?
Bağcılar'dayız.
Herkes anasının kuzusu baba en sonunda. Herkes yanından gider, o anasının, anan senin işte, ananın kuzususun sen. Hep anan senin olacak yani. Hep ananın en son sen anan yani.
Kanka ben kişi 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 kişisel de kişisel.
Ver. Ha. Ha. Bunu da görecek mi?
Pardon amirim. Kusura bakma, bir yanlışlık oldu.
Ha. Lan pezevenk.
Buyur amirim.
Ananı sikerim ya. Orospu çocuğu, siktir git.
Feu d'artifice. Havai fişek. Havai fişek.
Havai fişek.
Havai fişek. Ya. Porte de secours. Achille Sikis. As, as, Achille Sikis. Achille Sikis.
Acil çıkış.
Acil çıkış. Ferme ta bouche, ça sent pas bon. Kapa çeneni güzel kokmuyor.
Kapa çeneni güzel kokmuyor.
Amına kodum.
Hadi bas bas bas. Hadi. Hadi bağır. Ah, hadi. Öyle değil gerizekalı erkek gibi bağır. Bu ne ya? <laughs> Yasuo bu ne?
Amca ya şu adres nerede acaba?
Sittir.
Ha?
Sittir.
Ne diyorsun lan moruk?
Sittir.
Efendim, üzerinizde ne yazıyor?
Gucci.
Efendim?
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor. Bilendaks'tan mı yıkayayım artık ne yapayım? Gucci yaz o Gucci.
Anneanne, Baran'ı mı daha çok seviyorsun beni mi?
Baran'ı.
Peki bunu?
Seni.
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Kylie dudak challenge. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bülent Ersoy gibi oldum lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
Biz buradayız.
Tonu, o ne oğlum?
Elektrik çarparsa kurtarmak için.
Öyle ölme a**ım. Pompalıyla vur, pompalıyla.
Selam.
Selam da ya dün arkadaşlarım herkesin adını değiştirmiş rehberdeki. Tanıyamadım, kimdin?
İsmime ne yazmışlar?
Ya salak diye kaydetmişler ya.
Arkadaşların da senin kadar mal. Ben Merve.
Ha, seninkini değiştirmemişler o zaman.
Ee, Trabzonluyum, ne oldu?
Yes, please. Wait a minute. Dude, what?
You said you wanted it in a bag.